Cinsel terapi davranışçı metoda dayalı bir terapi ve dolayısıyla ödevlere dayalı bir tedavi. Öncelikle tabii ki bir çift geldiğinde iyi bir cinsel öykü alıyoruz. Daha sonra bu kişinin cinsellikle ilgili bilgilenmesi, anatomi ve fizyoloji bilgileri verilmesi önemli. Daha sonra bu kişilerin cinsel problemin cinsine göre erken boşalmada, sertleşme bozukluğuna, vajinismusta ya da bir kadındaki istek ve orgazm bozukluğunda farklı metotlar olmakta ve daha çok evde uygulayacakları tabii ki cinsel e, egzersizlere dayalı bir terapi metodu. Cinsel e, terapinin sıklığı değişken olabilir. E, haftada bir ya da on beş günde bir olabilir. Bu kişinin verdiğimiz egzersizlere ayıracağı zamana bağlı olarak kişiyle konuşulabilir. Gerçekten İstanbul gibi koşullarda, özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanlarda iş yoğunluğunun fazla olduğu, trafikte fazla zaman kaybedildiği durumlarda kişi eve geç gelip çok yorgun olduğunda bizim verdiğimiz egzersizlere çok zaman ayıramayabiliyor, çok dikkatini veremeyebiliyor. Bu kişilerde bazen iki haftada bir e, görüşme sıklığı daha uygun olabiliyor. Ama kişi eğer motivasyonu yüksekse, buna zaman ayırabileceğini söylüyorsa ve hayatında öncelik veriyorsa bu terapiye haftada bir de gelebilir. Bu tedavi sırasında mutlaka çiftle konuşmak lazım. E, bu tedaviye odaklanmaları açısından ve zaman ayırmaları açısından yatılı misafir çok kabul etmemeleri, kendilerinin de yatılı bir yerlere çok gitmemeleri, bunlar önemli. Mutlaka çiftle konuşulması gereken şeyler. Çünkü egzersizlere ne kadar çok zaman ayırıp ne kadar hakkını vererek bu egzersizleri yaparlarsa çift terapiden o kadar iyi bir sonuç alıyor.